Değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Bugün Ankara Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi ortak basın açıklaması var. Aslında şu anda Tabip Odası'nın olduğu yaklaşık 65 tabip odamızda da bu basın açıklaması gerçekleştiriyor. Bugün ortak açıklamamızda Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi üyesi Doktor Deniz Erdoğdu ile komisyon üyemiz ve geçen dönem Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu üyemiz ve bir emekli hekim Gülgün Kıran birlikteyiz. Ben açıklamamızı okuyayım. Daha sonra soru ve görüşlerinizi aktarırsınız. Ankara Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği olarak hekim maaşlarında 7200 ek gösterge ve yükseltilmiş özel hizmet tazminatı oranı istiyoruz. Emeğimizin görülmesini, hakkımızın ödenmesini istiyor. Ek ödeme değil, tek ödeme diyoruz. Toplum sağlığına yönelik politikaların başarısı, sağlık emekçilerinin sağlığının, özlük ve ekonomik haklarının geliştirilmesiyle gerçekleşebilir. Hekimlik yapabilmek, çalışma koşullarının yeterliliğine, hukuki insancıl çalışma sürelerine, mesleki bağımsızlığa, bilimsel desteğe, şiddetten uzak bir ortama bağlıdır. Ancak çalışma koşulları ve sağlık sistemi bozukluklarının yanı sıra hekimler için giderek büyüyen bir sorun daha var. Geçinememek. Evet, ilk defa belki çok uzun zamandan sonra hekimler geçinemiyoruz diyorlar. Sağlıkta dönüşüm nedeniyle iş yükü artan hekim ve tüm sağlık çalışanları Mart 2020'den itibaren Covid-19 salgınında daha da artmış bir iş yükü ile karşı karşıya kalmıştır. Daha fazla hastalanmış, daha fazla ölmüş, özveriyle tüm deneyim ve bilimselliklerini ortaya koyarak aile sağlığı merkezleri, aciller, pandemi poliklinik, klinik, yoğun bakım, filyasyon ve aşılamada var gücüyle çalışmaya devam etmiştir ve halen de etmektedir. Çünkü bildiğiniz gibi Covid pandemisi bütün hızıyla devam etmekte. Her gün 30 bin civarında insanımız Covid-19'a yakalanmakta ve 200'ün üzerinde vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmektedir. Hakkınız ödenmez denmiş bütün bu çalışmalara karşı ve gerçekten herhangi bir şey ödenmemiş. Emeklerinin karşılığında alkıştan öteye gidilememiştir. Adaletsiz ve çoğunlukla ödenmeyen ek ödeme yalanları ile süreç geçiştirilmiştir. Ek ödeme adaletsizliği çalışma barışını bozmaktan başka bir işe yaramadığı gibi ödemeler ne düzgün dağıtılabilmiş ne de adil olmuştur. Ek ödeme altında verilen, geleceğimize hiçbir yansıması olmayan ücretlendirme modeli emek sömürüsünden başka bir şey değildir.
Son dönemde bu ülkede çarşıda, pazarda, mutfakta artan bir enflasyon varken her gün yeni zam haberleriyle hayat pahalılığı halkın gündemini işgal etmişken ve her yerden geçinemiyoruz sesleri yükselmektedir. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Yani evlerimizde yaşıyoruz, sokakta yaşıyoruz. Elbette hekimler ve sağlık emekçileri de bu yoksullaşmaktan etkilenmekte, insanca yaşayacak ücreti alamamaktadır. Ekim 2021 Türk İş araştırmasının sonucuna göre yoksulluk sınırı 10.000 lirayı geçmiştir. Temmuz ayı enflasyonu %18,95 olmasına rağmen bu yıl kamu görevlilerine verilen zam 8,45 düzeyinde kalmıştır. Bağımsız araştırmacılara göre halkın hissettiği, enflasyon nasıl hesaplandığını hepimiz biliyoruz. Hissettiği enflasyon %45'tir. Sabit ek ödeme hariç mesleğe yeni başlayan bir pratisyen hekim yaklaşık 4900 TL, 30 yıllık uzman hekim 5800 TL almaktadır. Hekim emekli maaşında ise durum daha da kötü durum. Yapılan değişiklikle kısmi bir iyileştirme yapılmış 2018'de ama bu sadece emekli sandığı emeklileriyle sınırlı kalmıştır. Bağkur ve SSK emeklileri bu düzenlemeden mahrum kalmıştır. Ve hekimlerin, emekli hekimlerin %30'unu Bağkur ve SSK hekimleri oluşturmakta. Bugün 2700 ila 4900 TL arasında emekli ücreti almaktadır maalesef bu grup. Yani yoksul, açlık sınırının biraz üstünde maaş alan emekli hekimlerimiz vardır. Hekimler salgının iyice ağırlaştırdığı çalışma koşulları, aşındırılan özlük hakları, emek karşılıksız çalışma ve hala devam eden sağlıkta şiddet nedeniyle istifa ve göç etmekte, emekli olmayı seçmektedir. Pandeminin başladığı son 20 ayda günden itibaren Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışmaktayken istifa eden hekim sayısı 9000'i geçmiştir. Bu önemli bir rakamdır sevgili arkadaşlar. 9000 hekim istifa etmiştir. Asistan hekimler de bunun içinde, en son biliyorsunuz 25 Ekim'de bir Ankara Şehir Hastanesi'nde bir asistan hekimimiz yoğun çalışma temposu sonrası bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Yine son 20 ayda 3000 hekim de emekli olmuştur. Bunların bir kısmı, büyük bir kısmı genç yaşta, aslında çalışabilecek yaştayken emekli olmakta ve özel sağlık kuruluşlarında çalışmaya devam etmektedir. Yoğun emek gerektiren meslek grubu olarak biz hekimler, emeğimizin karşılığı insanca yaşayacak ve emekliliğe yansıyacak güvenceli gelir alamamaktayız. Bu nedenle TTB olarak hekimlerin maaş ve emekli aylığına etki edecek 7200 ek göstergenin uygulanması ve özel hizmet tazminat oranlarının yükseltilmesiyle maaşlarda bugüne oranla en az %150 artış talep etmekteyiz.
Tüm sağlık çalışanları maaşında da 3600 ek göstergeyi biliyorsunuz. 3600 ek gösterge polis, din görevlileri ve sağlık çalışanları için herhalde süresini hepimizin unuttuğu bir vaatti. Hani bu dönem sanki gerçekleşebilecek gibi belki seçimler nedeniyle ama henüz bir şey yok. O 3000 ek göstergeyi de biz desteklediğimizi buradan belirtelim. Hekimler için de asgari ek gösterge 7200 olmalıdır. Devlet memuru hekimler için özel hizmet tazminat oranları doçent eğitim görevlisi için %700, birinci derece uzman hekim için %550, 8. derecede işe yeni başlayan pratisyen hekim için %360 olarak değiştirilmelidir. Bu oranlar yüksek öğretim personeli profesör için %700, doçent için %625 olmalıdır. Bu önerilen değişiklikle bir hekim çalışırken asgari 18.000, emeklilikte de 10.000 TL'den daha az ücret almamalıdır. İçinde bulunduğumuz Kasım ayı boyunca sizin de yakından takip ettiğiniz gibi emek bizim söz bizim diyerek başlattığımız eylem sürecinde hekim maaşlarının yeterli düzeye yükseltilmesi amacıyla taleplerimizi bir kez daha duyurmak için buradayız. Ve her çarşamba beyaz yürüyüşe gidene kadar bu açıklamalarımız devam edecek. Ve elbette sonuç almak için mücadelemiz tüm tabip odası yöneticileriyle, meslektaşlarımızla, sağlık meslek örgütleriyle ve halkımızla birlikte artarak devam edecektir. Haklarımızı alana kadar mücadeleye devam diyor. Buradan 23 Kasım Salı günü İstanbul'dan başlayacak beyaz yürüyüşü ve 27 Kasım'da Cumartesi günü Ankara'da yapacağımız beyaz forumu da yeniden duyurmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ankara Tabip Odası, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi. Eğer sorularınız